Tabii e, futbolun paydaşlarının içerisinde e, futbolun emekçileri de var. Burada e, saha içinde gerek saha komiserleri gerek de sağlıkçılar, görünmeyen kahramanlar. Bunlar futbolun en büyük emekçileri. Bizler hep dışarıda gözüküyoruz ama e, futbolun aslında tüm emeklerini sahada bu arkadaşlarımız çekiyor. Yıllardan beri de bizim gördüğümüz bir eksiklikti. Çünkü çok cüzi miktarlara sabahtan gelip akşama kadar bu sahalarda ekmek parası için çalışıyorlar. Biz de onların üşümemesi için yönetim kurulu olarak bir karar aldık. En azından bu soğuk kış günlerinde bir nebze de olsa e, onları giydirip üşümemelerini sağladık. Şimdi Edirne Belediyesi iki bin on dört yılından beri yılda iki kez olmak üzere e, merkez kulüplerine nakdi yardım yapıyor. E, bunun birincisinde e, Cuma günü yani on beş Kasım'da e, gerçekleştirildi. Merkezde bulunan altmış dört takıma e, nakdi yardım yapıldı. E, bununla ilgili de işte Sayın Belediye Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız da meclis odasında e, kulüplerimize e, nakdi yardım çeklerini takdim ettiler. İnşallah e, bu kısa zamanda da yine kulüplerimizle birlikte Sayın Belediye Başkanımızla da görüştük. Bir kahvaltı organizasyonu düzenleyeceğiz. Bu e, nakdi yardım bir kez daha yapılması için bu kısa zamanda e, başkanımızın da e, görüşleri var. Bu kahvaltıda da bu görüşleri kendisi açıklayacak. E, bütün takımlara da başarılar diliyorum.